P K K'nın silah bırakması neden bu kadar büyük bir adım olarak değerlendiriliyor?
Çünkü bu sadece bir güvenlik meselesi değil, aynı zamanda siyaset, hukuk ve toplumsal yaşamın her alanında derin etkiler yaratacak bir kırılmadır. Argümanlar değişecek, yeni bir dil ve retorik oluşacak. Bu bir dönüm noktasıdır.
Silahların yakılarak bırakılması sembolik olarak ne anlam ifade ediyor?
Silahların yakılması geri dönüş yok mesajıdır. Yani örgüt silahlı mücadeleyi tamamen bitirdiğini ve bir daha silaha dönmeyeceğini ilan ediyor. Bu bir bitiş değil, sürecin başlangıç törenidir.
Bu sürecin hukuken tamamlandığını nasıl anlayacağız?
Bir terör örgütünün artık tehdit unsuru olmaktan çıktığını tespit için bir idari işlem gerekir. Güvenlik birimlerinin çalışmasıyla Milli Güvenlik Kurulu'na sunulan rapor sonrasında Cumhurbaşkanı'nın onayıyla bir idari karar çıkar. Hukuken örgütün bittiği bu şekilde tescil edilmiş olur.
Terörsüz Türkiye Komisyonu ne yapacak?
Bu komisyon sürecin önündeki yasal engelleri tespit edecek, aynı zamanda süreci destekleyecek hukuki düzenleme ihtiyaçlarını belirleyecek. Başkanlığını T B M M Başkanı yapıyor ve yapısı itibarıyla oldukça esnek bir mini meclis gibi çalışacak.
Silah bırakan örgüt üyeleri hakkında nasıl bir yol izlenecek?
Mevcut ceza sistemimiz etkin pişmanlık hükümlerini örgüt halen var iken ve kişi aktifken ayrılırsa uyguluyor. Ama kendini fesheden bir örgüt üyeleri için bu hükümler şu an geçerli değil. Bu da yeni bir yasal düzenleme ihtiyacını doğuruyor.
Bu konuda ne tür hukuki düzenlemeler yapılabilir?
İki öneri var. Birincisi, feshedilen örgüt üyelerinin de etkin pişmanlıktan faydalanabileceği yasayla açıkça düzenlenebilir. İkincisi de Yargıtay örgüt tamamen dağılmışsa üyelerinin de etkin pişmanlıktan yararlanabileceğine dair bir içtihat geliştirebilir.
Bu süreçte terör suçlarının tamamen kaldırılması söz konusu mu?
Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Çünkü sadece P K K değil, başka örgütler de tehdit unsuru olmaya devam ediyor. FETÖ gibi yapılar halen aktifken terör mevzuatının kaldırılması düşünülemez.
Etkin pişmanlık tam olarak nedir? Kimler yararlanabilir?
Ee, T C K iki yüz yirmi bire göre örgüt dağılmadan önce faaliyete katılmamış kişiler gönüllü olarak ayrılıp bilgi verirse cezasızlık mümkündür. Ama şu anki yasalar kendini fesheden örgüt üyeleri için bu olanağı sağlamıyor. Bu durum yeni bir düzenleme gerektiriyor.
Cezası kesinleşmiş yani hükümlü olanlar da bu düzenlemelerden yararlanabilecek mi?
Bu da ciddi bir tartışma konusu. Yeni bir denetim mekanizması kurulmadan hükümlüler için af benzeri bir uygulama mümkün değil. Bunun için hem yasal hem de idari düzenleme gerekiyor.
Kayyum uygulamaları bu süreçten nasıl etkilenebilir?
Belediye kanununa göre terörle bağlantısı olan belediye başkanları görevden alınabiliyor. Ancak örgüt feshedilirse bu kararların hukuki zemini tartışmalı hale gelir. Görevlendirilen kişinin değişmesi, meclisin toplanması gibi adımlar değerlendirilebilir.
Meclis tekrar toplanabilir mi? Kayyumlar değiştirilebilir mi?
Evet, mevcut yasa buna engel değil. Belediye meclisleri görevlendirilen başkan çağrısıyla toplanabilir ve yeni görevlendirme meclis içinden yapılabilir. Bu da yerel yönetimlerde normalleşme için ilk adım olabilir.
on beş Temmuz'un bu süreçle bir ilgisi var mı?
on beş Temmuz'da verilen mücadele olmasaydı bugün terörsüz Türkiye'yi konuşamazdık. Bu süreci Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o gece sergilediği liderlik ve milletin direnişi başlatmıştır.
FETÖ yargılamaları konusunda kamuoyunda bazı şüpheler var. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler?
FETÖ üyeliği yargılamaları on beş Temmuz'dan önce başlatılmış bir olaydır. Darbe girişimi bu süreci hızlandırdı sadece. İhraçlar, yargılamalar ve davalar uzun yıllara yayılmıştır ve belirli kriterlere dayanmaktadır. Sayılar da bunu gösteriyor zaten.
Adalet Bakanlığı'nın verilerini paylaşır mısınız?
iki yüz seksen dokuz darbe davası görülmüş, dört bin sekiz yüz doksan bir kişi mahkum edilmiş, iki bin sekiz yüz yetmiş kişi beraat etmiş, on bir binden fazla hükümlü var. yirmi dört bin kişinin yargılaması, elli sekiz bin kişinin soruşturması devam ediyor. Türkiye'de beş milyon kamu çalışanı arasında yüzde birin ihraç edildiği bir süreç yaşanıyor.
Son olarak bu süreçte hukukun rolü ne olacak?
En önemli görev hukukundur. Ama süreci sadece yasaya indirgemek de tehlikelidir. Önce idari işlemlerle süreç resmileştirilmeli, sonra da yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Çünkü bir örgütün bitmesi tüm tehditlerin bittiği anlamına gelmez. Hukuk temkinli ama adil olmalıdır.